Evet arkadaşlar, bu pes pembe evden çıkabilir miyiz? Hadi o zaman. Gerçekten de pes pembe. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle topla atlamaya başlayalım. Ve fantezimizden kederi alalım. Koyalım. Sonra toptan buraya zıplayalım. Ve şuraya koyup şuraya zıplayalım. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduracağım. Kanalıma abone olun ve like atın diye. Hadi o zaman iki dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi o vay canına. Pes pembe. Hemen şuradan olamaz. Bu çok zor. Videomuza like attığınız zaman ben geçebilirim. Aa, birisi like attı, bir tane daha like attı. O. Şimdi işte geçebilirim. Evet arkadaşlar. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. B'den taçtığıma gördüm. Light, light, light.